Narsistler sizi yavaş yavaş tüketiyor değil mi? Bunu çok iyi biliyorum, emin olun. Narsistin gelin şu dört maddede tanıyalım. Ne yaparsan yap onun işine yarayamazsın. Ona yaranamazsın. Hep kötü olan sensin. İkinci maddemiz, e, senin başarılarınla gurur duyduğun şeyler, yaptığın gurur verici şeylerle sen gurur duyarken onun için gurur verici değildir. Hep utanç vericidir. Üçüncüsü, e, hiçbir zaman haklı değilsindir. Her zaman haksız olan sensindir. Dördüncüsüne gelirsek ne söylersen söyle. Bak, e, onun hatasının onu anlatamazsın. Hep suçlu olan sensindir. Senin yüzünden ben yaptım. Senin yüzünden böyle oldu. Ve gerçekten onun yanındayken bile hep yalnız hissedersiniz. Varken de yalnız hissedersiniz, yokken de yalnız hissedersiniz. Maalesef narsizmlerin e, böyle bir duyguları var ve bu narsizmler peki neden hayatımıza geliyor? İçimizdeki değersizlik, yetersizlik ve sevgisizlik duygusu. Sevilelim, değer görelim, değer görmeyi istiyorum dediğiniz şekilde kendinize vermediğiniz bir değeri maalesef narsist geliyor. Önce sizi gerçekten of ofluyor, pof pofluyor, muhteşem bir değer veriyor. Daha sonra sizi değersizleştirip duygularınızı yok ediyor. O yüzden her zaman sınırınızı belli edin. Bazen yok diyebilin. Onun başarısı, başarı, sizin başarılarınıza gurur duymadığı şey siz gurur duyun. Onun utanç verici, ben şöyle bu utanç verici dediği şeyi asla alıp kabul etmeyin.